Bulabildin mi bir haber?
Henüz bulamadım ama bulacağım.
Nasıl bulacaksın? Ya o manyak kızıma bir şey yaparsa?
Acele etmekte fayda var o yüzden.
Keşke ta ilk baştan geberseydik bu herifi.
Aziz Bey, sakin olmamızda fayda var.
Nasıl sakin olayım? Kızım elinde o manyağın.
Bu aradı mı sizi? Pazarlık için falan.
Neyin pazarlığını yapacağız ki? Fotoğraflar vardı gitti. Mahkeme vardı bitti gitti. Ne istiyor bu herif bizden?
Bilmiyorum. Ama başka bir hesap oldu muhakkak. Evden arıyorlar. Bir saniye. Efendim Şirin Hanım. Ne diyor? Rutin kontrol mü diyor? İyi, yarın gideriz o zaman. Tamam, tamam. Sen alışverişini hallet. Masaya para bıraktım senin için. Ha, geç geleceğim ben. Tamamdır, tamamdır. Tamamdır.